Her şeyi gönlümce bıraktım. Nefesimi bıraktım. Son mısraları bıraktım. Her şeyi gönlünce olsun dedim. Ama olmadı. Kırılan umutlarım neredeydi? Her şey gönlünce olsun dedim ama kırılan umutlarımı bıraktım. Bıraktım ben bu gönül yaralarını. Kırık dökük her şeyi bıraktım. Bıraktım ya, haramı bıraktım. Her şeyi gönlünce yaktım. Yaktım, savurdum. Resimlerini yırttım köşelerde. Baktığım son adam sen değildin. Kırgınlıklarımı örttüm, örtbas ettim. Ötemedim demek ki, örtemedim demek ki yüreğimde. Kırgınlıklarımı bıraktım. Deniz köşelerinde, denize baktım, mavi de boyanmış. Sana baktım yüreğinde, acılarımı sitemkar oldum. Bıraktım gözlerinden, her şeyi gönlünce yarattım. Yarattım ben bu dudaklarımdan, dökülen her damla senin gözyaşındı. Bıraktım ben, kırgınlıklarımı bıraktım yüreğimde, bıraktım. Evet canlarım, bıraktık dedik, kırgınlıklarımı dedik, her şey gönlünce olsun dedik. Ya her şey keşke gönlümüzce olsa da keşke, değil mi? Her şey fası, her şey böyle aldırmasak diyorum, kafamızı takmasak diyoruz ama maalesef takarız. Rahmetli anneannem hep derdi ki, Allah rahmet eylesin, nur içinde uyusun. Ah kızım derdi, tokadan başka hiçbir şey takma derdi kafana. Ah keşke diyordum, ah keşke anneanneciğim derdim. Ah doğru söylüyormuş gerçekten. Keşke kafamıza hiçbir şeyi takmasak, keşke her şey fasafisi olsa, değil mi? Her şey yalan olsa. Ama hayat gerçekten acı ve gerçekler de var, kederler de var, üzgünler de var. Ağlamak da var, sevinmek de var. Ah diyorum, devam. Ah istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. YouTube'dan da izleyebilirsiniz gönül dostlarım. Ağlamak vardı gönlümde. Her şey fasafisi olsa ağlıyorum gönlümden hicran yaramı. Ağlıyorum derinlerde, derinleşiyor bu hayat. Ağlıyorum derinlerinden, örttüm belki de yüreğini. Ağlıyorum gözyaşlarımdan, ağlıyorum, nefesime ağlıyorum. Ağla gönlümden, bırak bu son vuruşları, bırak bu gönlümden vuruşları. Ağlıyorum, gönlümden ateş düşer, ateş düştü, yaktığı yeri bıraktı. Ağlıyor gönlümün ateşi, ağlıyor derinden, belki de ağlıyorum, senin gibi ağlıyorum gönlümden, senin gibi. Evet, ağlıyorum dedik gönlümüzden. Ah kimin için ağlıyoruz gönül dostlarım, kimin için gözyaşımı döküyoruz, kimin için acı çekiyoruz gönül dostlarım diyorum. Ah ah bu gönül yaraları, değil mi? Ah bu gönül, bu aşklar, ah bu sevgiler. Kimin için gönül yaraları var acaba, kimin kimin acıları var?
Ya vallahi gerçekten ya. Ah bu gönül yaraları, ah bu aşk acıları. Bu aşk acıları olmasa bizler şiir yazamayız herhalde. Biz şarkı sözleri falan bu besteciler hep bir şey yaşamadan herhalde bir şey yazamıyor herhalde. Benim bildiğim kadarıyla aşk yaşamadan, üzüntülü bir aşk yaşamadan beste yapılmıyor herhalde. Şiirler de yazılmıyor. Ya şiirler böyle nasıl desem size ekmek gibidir, su gibidir. Onları okuyup pullayacaksınız ki yeniden böyle düzenlensin, şiirler yeniden aksın, içimizden dökülsün diyorum. Şiirler içimizden dökülsün, şarkılar diyorum. Ah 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 şiirler. Ya can dostlarım benim. Can gibi gitti bu elden. Şiirler öksüz kaldı. Can yoldaşım gitti ömrümden. Ömrümü yedim bu yıl. Bu yıllar beni öldürdü. Can yoldaşım gitti. Ayak izlerim kaldı. Can yoldaşım, harap oldum bu gözyaşlarından. Mısralar tükendi. Tükendim mısraların ellerinde. Can yoldaşım gitti. Her şey bıraktım yolunda. Yoldaşım oldun. Yoldan döndüm ben bu hayattan. Yoldaşım oldun. Hey topraklarda bıraktım gönlümün ateşini. Ateşlerde söndüm. Söndüm bu ateşin yaman ellerinden. Döküldüm ateşlerde, yangın ateşimden. Adını sayıkladım dağlarda. Kimdi ateşimi söndüren kimdi? Evet, kimdi ateşimi söndüren dedik. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir şiirlerimizi. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın diyorum. Anneannemin dediği gibi tokadan başka hiçbir şeyi takmayın kafanıza. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.